Ligin başlamasına biliyorsunuz az bir süre kaldı. Pazar günü Samsun'da Samsunspor'la son hazırlık maçımızı oynayıp zaten ondan sonra da lig haftasına girmiş olacağız. Ve Başakşehir maçıyla da lige başlamış olacağız. dört oyuncu transfer ettik ve bir genç oyuncu Efe Geçim Kırklareli'nden aldık. Biliyorsunuz Aliso, Papa, Muhammed Bulubasic ve Emre Can'la dört transfer yaptık. Evet, Gökhan'la tekrar kaptanımızla sözleşme yeniledik. En az üç transfer daha yapmayı düşünüyoruz. Emirhan'dan bahsettiniz. Evet, Emirhan'ın transferi gerçekleşebilir. Görüşmeler sürüyor. Nasıl sonuçlanacağını gerçekten bilmiyorum ama biz sol stoper transferi yapmayı düşünüyoruz. Orta sahaya bir oyuncu daha almayı düşünüyoruz. Bir kanat oyuncusu daha almayı düşünüyoruz ve transferin ilerleyen günlerinde uygun ismi bulursak da bir forvet oyuncusu daha kadromuza katabiliriz. Transfer defteri kapanmaz. Bazen ihtiyaca binaen kapanmaz. Bazen takımdan ayrılan oyuncular olur ve bunun yerini e, doldurmak e, gerekebilir. E, temel mevkilerden e, bahsettim. E, Shelvey zaten yani çok önemli bir oyuncu, çok kariyerli bir oyuncu. E, gerçekten burada da elinden gelen her şeyi yaptı. E, ona teşekkür ediyoruz ama bugün e, Shelvey ne olur tekrar Rizespor'a döner mi diye e, soracak olursanız e, hayır gibi görünüyor. Yani biz e, planlarımızı e, onsuz bir şekilde e, yapıyoruz. E, bir şekilde ortak zemine sanıyorum ulaşılamadı. E, ve başka planlarımız var. Takılı kalmaya da e, gerek yok. Gerçekten görevini çok iyi bir şekilde yaptı ve ayrıldı. E, yine son günleri bekleyecek miyiz? Hayır. E, öyle bir durumumuz yok ama e, transfer de kolay bir süreç değil. İstediğimiz oyuncuların e, iknası, görüşmeleri bazen uzun zaman alıyor ve olumsuz sonuçlanabiliyor. Tekrar yeni isimlere yönleniyoruz. Yani şu anda hazırlıklarımız planladığımız düzeyde gidiyor. Tabii ki bu on gün de çok önemli en hazır hale e, gelebilmek için. İşte Samsun'da e, son provamızı yapacağız ve e, hazır bir şekilde e, Başakşehir karşısına e, çıkacağız. E, tabii stadımız da biliyorsunuz yenilendi. E, iyi bir takım Başakşehir. Şu anda da Avrupa'da da e, çok iyi sonuçlar alıyorlar. Onlara başarılar diliyorum bu arada. E, güzel bir maç e, olacağını e, düşünüyorum. Biz lige iyi başlamak istiyoruz. E, fikstür konusuna geldiğimiz zaman e, fikstüre sadece kısa vadede bakan bir teknik adamım. Orta ve uzun vadeli fikstürü hiçbir şekilde kendi içimde değerlendirmiyorum. E, şu anda Başakşehir maçına hazırlanıyoruz. <clears throat> En zorlarsak bir de üstüne Adana Demirspor deplasmanımız e, var. Planları yapmamız lazım. Yolculuk vesaire. E, onun dışındaki maçlar şu an gündemimizde değil. Aynen. Peki, hadi iyi çalışmalar. Eyvallah.